Meltem Hanım, kaç yaşına girdiniz acaba?
Aman tanrım. Çok yaşıma göre.
Çok ihtiyarlıyorsunuz. Ne olacak bu halimiz böyle?
Hı?
Siz çabuk ihtiyarlıyorsunuz diyorum. Çok çabuk geçiyor günler. Bak, fakat bu akşam çok güzelsiniz.
Pastam çok güzel. Her zamanki halim.
Hayır. Yaşınız geçtikçe daha da güzelleşiyorsunuz. Her yaş sizi daha çok güzelleştiriyor. Olgunlaştırıyor, güzelleştiriyor. Süper güzel bir insan oluyorsunuz. Demek ki seneye daha da güzel olacaksınız. Öyle tahmin ediyorum. Evet. Şu şeyi çekebilir miyim pastanıza bakayım şöyle. O bakayım o çikolatayı. Meltem'de yazılı bir çikolata şeyi var üzerinde. Yazısı var. Ha. Bakayım ona. Evet. Çok güzel. Bir şey söylemeyecek misiniz bu akşam Meltem Hanım?
Hı?
Bu yaş gününüzde ne hissediyorsunuz? Böyle bir yaş daha ileri gittiniz.
Çok mutluyum.
Acaba neler hissediyorsunuz?
Valla hayat çok çabuk geçiyor.
Evet.
Her yaşın ayrı güzelliği var. Bugün çok sevdiğim bir hocamla karşılaştım.
Evet.
Anlatsana sen.
Ben, senin hocan. Ben bilemiyorum, sen açacaksın.
Nasıl gördüğümüzü anlatsana.
Ee, Panora'da rastladın. Evet. E birdenbire tanıdın onu. Yanına yaklaştın. O seni bir ilk önce tanıyamadı. Sonra ah Meltem dedi.
Nasıl adımı hatırlıyor gördün değil mi?
Bravo.
Şey ne diyeceğim? Ee, şu an neredeyiz falan bilgi versene.
Şu an efendim Ankara'nın en meşhur balık restoranlarından birinde balık yiyoruz. Ve Meltem Hanım kocaman bir deniz çipurasını mideye indirdi. İnanılacak gibi değil. Mideye sığmayan bir balık ama sığdı. Kocamandı. Ben de acizane efendim bir lüfer balığı yedik ama bizim lüferimiz çok şey çıktı. Çiroz çıktı böyle tatsız lezzetsiz bir lüfer. Fakat Meltem'in şeyi güzeldi. Karagözü hakikaten güzeldi. Ve Meltem'in balık sevdiğini anladım. Bundan sonra bol bol artık inşallah balık yemeye geliriz. Değil mi Meltem Hanım?
Karadeniz kızıyım ben, sevmeyeyim de kim sevsin yani.
Evet. Çok güzel.
Evet Meltem Hanım. Tekrar yaş gününüzü kutluyorum. Ve size ileri yaşlarda
Valla yirmi üç bitti, yirmi dörde girdim ya.
en büyük başarıları diliyorum.
Ben de baş ben de kendime başarı diliyorum.
İnşallah otuz, tabii otuz ve otuz beş yaşlarında geldiğiniz vakitte inşallah ben hayatta olurum da yine böyle karşılıklı balık yeriz.
İnşallah. O zaman Paris'te falan olur.
Paris'te neymiş? New York, Kanada. <laughs> Tamam alırım. Ondan sonra.
Bunu dediğim gibi şey yapabilirim. Mutlu olurum yani.
Nedir? Ne istedim? Okey. Hadi bakalım kapıyorum. Tamam mı? Meltem Hanım. Kapıyorum. Bay bay de. Elini salla. Salla bakayım elini. Okey.